İlk ürünümüz elektronik devi LG'nin geliştirdiği bir LCD ekran. Akıl alır gibi değil ama bu ekranı kağıt gibi kıvırıp rulo haline getirebiliyorsunuz. Bu ilginç ürün sayesinde uçakta veya otobüste kimse sizi rahatsız etmeyecek. Siz bu haldeyken yanınızdaki kişinin yolculuk nereye hemşerim diye sorması çok zor. Sıradaki ürün bir Japon tuhaflığı. Külot şeklinde bere. Sokakta herkesin size bakmasını istiyorsanız hemen bir tane alabilirsiniz. Bilim kurgu filmlerinden fırlamış gibi duran bu ürünse gerektiğinde kolunuzu klavyeye veya ekrana dönüştürebiliyor. Bu parfüm aslında bir böcek savar. Üzerinize sıktığınızda artık sinekler veya diğer böcekler yanınıza yaklaşamıyor. Üstelik çok da güzel kokuyor. Bu yastığın içinde soğutma sistemi var. Böylece yastığın soğuk tarafını çevirmenize gerek kalmıyor. Çünkü iki tarafı da soğuk. Bu otomat otobüs veya tren beklerken oyalanmanızı sağlıyor. Haznesine attığınız paraya göre size 1, 3 veya 5 dakikada okuyabileceğiniz kısa hikayeler basıp veriyor. Bu gördüğünüz basit ama faydalı bir projeksiyon aleti. Telefonunuzun ekranını perdeye ya da duvara yansıtmanızı sağlıyor. Henüz fikir aşamasında olan bu ilginç ürün gerçek olduğunda bisiklete binerken bir yandan da kirli çamaşırlarınızı yıkayabileceksiniz. Bu kurşun kalemin içinde bitki tohumları var. Kalem bittiğinde tohumlu tarafı toprağa dikip suluyorsunuz. Böylece kalemler bitkiye dönüşüyor. Yatakla yastık karışımı olan bu şey rahat bir şekilde uyku çekmek için. Sarılma imkanınız olduğu için yalnızlığa da çözüm oluyor. Cepli tişörtleri seviyorsanız bu tişörte bayılacaksınız. Çünkü 9 tane cebi var. Böylece yanınızda çanta taşımaya gerek kalmıyor. Bu gördüğünüz deprem bölgeleri için geliştirilmiş bir yatak. Deprem olduğunda yatağınız çelik kutunun içine düşüyor ve kapağı da kapanıyor. Bu askı yağmurda ıslanan giysileri hızlı bir şekilde kurutuyor. Keza bununla karlı günlerde ıslanan botlarınızı da kurutabilirsiniz. Kağıda benzeyen bu cihaz güneş enerjisiyle telefonunuzu şarj ediyor. İşiniz bittiğinde rulo yapıp cebinize koyabiliyorsunuz. Bu lensler sizi Japon anime karakterlerine dönüştürüyor. Bunları taktığınızda anime kahramanları gibi devasa göz bebeklerine sahip oluyorsunuz. Bu üründe nostaljik Atari makinalarıyla cep telefonunu birleştirmişler. Telefonu içine yerleştirdikten sonra gamepad gibi kullanarak oyun oynayabiliyorsunuz. Bu dergi gerektiğinde bir yağmurluğa dönüşerek sizi ıslanmaktan kurtarıyor. Sizce de İskender Sivri Zeka'ya yakışan bir buluş değil mi? Bu bir termometreli atkı. Hem sıcak tutuyor hem de havanın kaç derece olduğunu doğru bir şekilde gösteriyor. Arabanıza kadınsı bir hava katmak istiyorsanız bu kirpiklerden bir çift alıp farlarına takabilirsiniz. Bu çok ilginç bir araba boyası. Bir tür yapıştırma gibi düşünebilirsiniz. İstediğiniz rengi mevcut boyanın üzerine uyguluyorsunuz. Sıkıldığınızda bu rengi aracın üzerinden yapıştırma çıkarır gibi soyuyorsunuz. Bu bir kurşun geçirmez tişört. İç kısmındaki plaka mermileri etkisiz hale getiriyor. Bu da benzer şekilde kurşun geçirmez şapka. Özel malzemesi sayesinde başınızı adeta bir kask gibi koruyor. Buysa su geçirmez çorap. Suyun içinde yürüseniz bile ayaklarınız kesinlikle ıslanmıyor. Bu spor arabanın tüm gövdesi ahşap. Evet, bildiğimiz ahşap. Üstelik bu araba 700 beygirlik motoruyla saatte 360 km hız yapabiliyor. Sıradaki ilginç ürünümüz karanlıkta parlayan saç boyası. Loş ortamlarda saçınızın parıl parıl parlamasını sağlıyor. Karanlıkta parlayarak dikkat çekmek isteyenler için elimizde bir de kapşonlu sweatshirt var.
Ortamda ışık olduğundaysa gayet normal görünüyor. Bu bir şişme kızak. Lastik şambrellerle kaymak yerine bundan bir tane satın alabilirsiniz. Bu akıllı çakmak sahibinin içtiği sigaraları sayıyor. Sonra da daha fazla içmemesi için onu uyarıyor. Ayrıca son içilen sigaranın üzerinden ne kadar zaman geçtiğini de gösteriyor. Böylelikle sahibini sigarayı bırakmaya teşvik ediyor. Kaydettiği verileri akıllı telefona gönderme özelliği de var. Sıradaki ürün evcil hayvanların kaybolmasını önleyen bir takip cihazı. Köpeğin veya kedinin tasmasına takılıyor. Uyduyla bağlantıya geçerek hayvanın nerede olduğunu harita üzerinden gösteriyor. Japonlar bonsai adındaki minik ağaçların havada asılı durmasını sağlayan bir ürün geliştirdi. Manyetik alan sayesinde bonsailer boşlukta duruyor. Bu durumda da ortaya etkileyici bir görüntü çıkıyor. Bu ürün normal bebek arabalarını kadınsı bulan babalar için üretildi. Bebek arabasının devasa tekerlekleri ve gelişmiş bir fren sistemi var. Bu paraşüt koşu antrenmanını zorlaştırmak isteyenlere özel. Takan kişiyi yavaşlattığı için bu sayede performansını geliştirmeye zorluyor. Son ürünümüz kokuyla uyandıran bir çalar saat. Kahve, fırından yeni çıkmış kruvasan, deniz veya orman kokuları içeren kartuşları var. Yatarken birini seçip takıyorsunuz. Zamanı geldiğinde saatiniz bu kokuyu yayarak sizi yataktan çıkmaya davet ediyor. Listemizdeki ilk ürün uzaktan kumandalı uçan minyon. Kafasındaki pervane sayesinde helikopter gibi havada süzülüyor. Bu bir şaka ürünü. Şaka yapacağınız kişinin uyuduğu odaya yerleştiriyorsunuz. Işığı kapattığı an cihaz sivrisinek sesi çıkarmaya başlıyor. Işık açıldığında ise susuyor. Bu nedenle de bulunması epey zor. Sırada seyahat çantasıyla scooter karışımı bir ürün var. Bununla hem eğleniyorsunuz hem de hiçbir yere geç kalmıyorsunuz. Bu çalar saatin alarmını susturabilmek için onun direktiflerine göre parmak dansı yapmanız gerekiyor. Sabahları uyanma problemi olanların çok işine yarayabilir. Bu cihaz güneş enerjisiyle çalışan bir şarj aleti. Güneşten aldığı enerjiyi depoluyor. Böylece prize bağlı kalmadan dilediğiniz her yerde telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz. Ayrıca el feneri özelliği de var. Olta şeklindeki bu aksesuar akıllı telefonunuzla çok gerçekçi bir şekilde balık tutma oyunu oynamanızı sağlıyor. Bu ürün sayesinde oyunla gerçeği birleştirebilirsiniz. Bu ürünse tabletinizi minik bir bilardo masası haline getiriyor. Masa ve toplar ekranda. Istakaysa gerçek bir şekilde elinizde oluyor. Bu da keza gerçek hayatla oyunu birleştiren bir ürün. Bu gördüğünüz muhteşem bir kalem. 3 boyutlu çizimler yapmanızı sağlıyor. Plastiği eriterek zihninizde canlandırdığınız şeyi gerçeğe dönüştürebilirsiniz. Bu kalem son yılların en ilginç buluşlarından biri. Halka şeklindeki bu aparat telefonu elinizden düşürme sorununa basit ama etkili bir çözüm getiriyor. Bu buz kalıplarıyla köpek balığı yüzgeci şeklinde buzlar elde edebiliyorsunuz. Bardağınızda köpek balığı yüzüyormuş gibi görünüyor. Bu kalıpsa kusursuz küre şeklinde buzlar yapmanızı sağlıyor. Sıradaki ürünümüz uzaktan kumandalı BB-8. Star Wars'un son filminde tanışıp çok sevdiğimiz robot oyuncak. Hem küçüklere hem de yetişkinlere hitap ediyor. Duvarı delip geçmiş gibi gözüken bu Hulk yumruğu aslında bir lamba. Gayet gerçekçi görünüyor. Bu ürünse iPhone'u uzaktan kumandaya dönüştürüyor. Böylece televizyondan klimaya hemen hemen tüm uzaktan kumandalı cihazlarınızı iPhone'la kontrol edebiliyorsunuz. Bu sahte güvenlik kamerası kötü niyetli kişileri caydırmak için ucuz ama etkili bir çözüm olabilir.
Kayıt yapma özelliği yok ancak hareketin olduğu tarafa yöneliyor. Üstelik yanıp sönen led ışığı daha da gerçekçi görünmesini sağlıyor. Bu bilgisayardan aldığı enerjiyle çalışan bir vantilatör. Pervanesinde led ışıklar var. İlginç olansa programlayarak istediğiniz yazıyı yazdırabiliyorsunuz. Sıradaki ürünümüz telefonda oynanan araba yarışı oyunlarını çok daha keyifli hale getiren bir direksiyon. Fiyatı da son derece makul. Bu ise ofiste kağıt delerken stres atmak isteyenler için yumruklanabilir bir delgeç. Yine de çok hoyrat davranmayın deriz. Bu dizüstü bilgisayar sehpasının en önemli özelliği kendi pervanesine sahip olması. Böylece bilgisayarınıza dışarıdan müdahale ederek ısınmasını engelliyor. Bunun ismi ay topu. Çünkü bir toptan beklenenden çok daha yükseğe zıplayabiliyor. Gerçi aya ulaşabildiğini hiç sanmıyoruz. Bu devasa sırt çantası seyahate çıkarken çok işinize yarayabilir. Gerçi taşıması o kadar da pratik görünmüyor. Şöyle de bir model var ama bu da ancak sürüklenerek taşınabilir herhalde. Bu gördüğünüz Legoları hali vakti yerinde olanlar için üretmişler. Özel yapım olan Legolar 24 ayar altınla kaplı. Bu şaka ürünüyle komşularınızı yahut aile üyelerini korkutabilirsiniz. Camdan içeri bakan biriymiş gibi dışarıdan pencereye yapıştırıyorsunuz. Evin içinden biri gördüğünde tabii yüreği ağzına geliyor. Üstelik sadece gece değil gündüz de epey korkutucu bir görünümü var. Bu motosiklet kaskını en ince detayına kadar insan kafası şeklinde yapmışlar. Tek kötü yanı polis kask takmadığınızı sanıp sizi çevirebilir. Bu plastik eli masanızın bir yerine takıp sabitliyorsunuz. Çalışırken çenenizi bu ele yasladığınızda sağlıklı bir şekilde dik durmanızı sağlıyor. Ancak ürünün asıl işlevi bu. Kolunuz yorulmadan şekerleme yapabiliyorsunuz. Bunlar üzerinde çeşit çeşit yara desenleri olan yara bantları. Yapıştırdığınızda sanki yara hala açıkmış gibi görünüyor. En korkuncuysa dikiş izi desenli yara bandı olsa gerek. İnternette bir firma yüzünüzün fotoğrafını yastık haline getiriyor. Sonrasında böyle komik fotoğraflar çekebiliyor yahut kendi yüzünüzün üzerinde uyuyabiliyorsunuz. Bu gördüğünüz kadın çantalarını korumaya yarayan bir yağmurluk. Özellikle de pahalı çantalar kullanan kadınların çok işine yarayabilir. Bu aparatı klozetin yanına takınca evdeki tuvalette bir pisuvarınız oluyor. Spirali sayesinde pisuvarı istediğiniz şekilde ayarlayıp işinizi görüyorsunuz. Bu bir şişme kaydırak. Yat sahiplerinin deniz keyfine keyif katsın diye üretilmiş. Şişirdikten sonra teknenin kenarına bağlayıp eğlenceli saatler yaşayabiliyorsunuz. Bu mum da bir şaka malzemesi. İlk yandığında ortalığa güzel bir koku yayılıyor. Fakat 2-3 dakika sonra sanki biri gaz çıkarmış gibi iğrenç bir şekilde koku vermeye başlıyor. Bu tabancayı özel günlerde para saçmak isteyenler için üretmişler. Paraları haznesine yerleştirip istediğiniz kişinin kafasından aşağı para yağdırıyorsunuz. Bu emoji klavyesi mesajlarında yazıdan çok emoji kullananlar için. Cep telefonuna veya tablete Bluetooth'la bağlayıp bol emojili mesajlar yazabiliyorsunuz. Çok gerçekçi görünüyor ama bu aslında acı biber değil. Acı biber şeklinde bir şemsiye. Açıldığında da işte böyle görünüyor. Keza aynı şemsiyenin yeşil biber görünümünde olanı da var. Bu sabun manyaklar için. Çünkü içinde gerçek bir jilet var.
Elinizi sabunlarken her an jilete ulaşma riski olduğundan adrenalin patlaması yaşıyorsunuz. Bu gördüğünüz T-Rex dişi şeklinde yapılmış bir çikolata. Birebir fosillere uygun şekilde üretilmiş. Bu da aynı firmanın ürettiği geyik böceği şeklinde çikolata. Ancak çikolata olmasına rağmen iştah açıcı göründüğünü söylemek zor. Bu tuhaf ürün hızlı yüzmek isteyenler için. Perdeli parmaklara sahip olmanızı sağlıyor. Böylece jet hızıyla yüzüyorsunuz. Sıradaki ürün parmağa takılan tabak. Kokteyl ya da partilerde tabağı parmağınıza takıp sohbete devam ediyorsunuz. Buysa Slenderman kostümü. Bu efsane korku karakterinin kılığına girerek arkadaşlarınızı korkutabilirsiniz. Bu kedi kulakları o an içinde bulunduğunuz ruh halinize göre hareket ediyor. Komik görüntüsüne aldanmayın. Bu aslında beyin dalgalarındaki değişiklikleri algılayan bir cihaz. Üzüldüğünüzde, sevindiğinizde veya şaşırdığınızda gerçek bir kediymişsiniz gibi kulaklarınız tepki veriyor. Bu klavye çıkartmasıyla dizüstü bilgisayarınıza ilginç bir görüntü verebilirsiniz. Yahut tabii eşek şakası için de kullanılabilir. Bu evlilik yüzüğünün iç tarafına minik bir testere yerleştirilmiş. Taktıktan sonra bir daha yüzüğü çıkaramıyorsunuz. Kıskanç eşler bu ürünü çok sevebilir. Bu kuru kafalı yüzükler el yapımı. Çok gerçekçi oldukları için epey korkutucular. Bu kolye kalp şeklinde ama alıştığımız kalplere benzemiyor. Şekli anatomik olarak gerçek bir kalple birebir aynı. Buysa beyin gücüyle kontrol edilen bir oyuncak. Star Wars hayranları için üretilmiş. Tıpkı bir Jedi gibi odaklanarak borunun içindeki topu çıkarmaya çalışıyorsunuz. Bu garip ayakkabılar bir Japon animesinden esinlenilerek üretilmiş. Beğenmediyseniz papyonlu olanı da var. Buysa ekmeğin üstüne tereyağı sürmeyi kolaylaştıran bir ürün. Dolaptan sert bir şekilde çıkan yağı hiç zorlanmadan sürebiliyorsunuz. Bu gördüğünüz dikkat çekmek isteyenlere özel üretilmiş bir ruj. Mor ışıkta parıl parıl parlıyor. İşte bu da kafeinli diş macunu. Sadece dişlerinizi korumakla kalmıyor. Sanki kahve içmişsiniz gibi uyanık kalmanızı sağlıyor. Bunlarsa çizgi roman karakterlerine benzemek isteyenler için üretilmiş geçici dövmeler. Yüzünüze yapıştırınca böyle bir görünümünüz oluyor. Bu da keza bir diğer geçici dövme modeli. Gerçekçi bir tabanca şeklinde yapılmış çikolatayla devam ediyoruz. Yemeğe ister namlusundan başlayın, isterseniz de kabzasından. Buysa Japon balığı görünümlü bir çanta. Tuhaf filan ama tamı tamına 3000 liraya satılıyor. Bu teknolojik ürün evde değilken evdeymiş gibi olmanızı sağlıyor. Tableti üstündeki standa yerleştiriyorsunuz. Sonra da herhangi bir yerden bağlanıp evin içinde dolanabiliyor veya aile üyeleriyle konuşabiliyorsunuz. Bu gördükleriniz ekmek şeklinde üretilmiş minderler. Bunlardan birini alıp ekmek arası keyif yapabilirsiniz. Bu ilginç ürün bisikletin arkasına tebeşir takmanızı sağlayan bir aparat. Yerlere bisikletinizle resim yapmanızı sağlıyor. Buysa erkekler için tıraş köpüğü ısıtıcısı. Yüzüne soğuk tıraş kremi sürmeyi sevmeyen narin arkadaşlar alabilir. Bu tehlikeli ürün hem daha sert yumruk atmanızı sağlıyor hem de vurduğunuz kişiye 950 bin volt gücünde elektrik şoku veriyor. Üretici firmaya göre öldürücü etkisi yok ama süründüreceği kesin. Son acayip ürünümüzse içinde gerçek bir örümcek olan mouse. Görüntüsü güzel olsa da bunun zalimlik olduğunu söylemek lazım.